Telefon Terbiyecisi kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar, telefonunuza desen, pin veya şifre koymuş olabilirsiniz ve sonradan bunları iptal etmek istediğinizde, yani devre dışı bırakmak istediğinizde şöyle devre dışı seçeneğin pasif olduğunu ve bunları devre dışı bırakamadığımızı görmekteyiz. Şöyle başa geri gelelim, ne demek istediğimi daha iyi anlatabileyim. Şöyle başa döndük. Telefonu açıyoruz. Telefonumuzda şu an desen şifresi var. Desen şifresi telefonumuzu açıyoruz. Desen şifresini devre dışı bırakmak istiyoruz. Yani telefon şifre olmasın diye, olmamasını isteyelim. Şöyle güvenliğe girelim. Ekran kilit türüne girelim. Desenimizi girelim. Gördüğünüz gibi devre dışı bırakamıyoruz. Pasif. Şimdi bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Bu durumda çoğu arkadaşlar telefona format atıyor. Format attığınız zaman telefondaki bütün bilgilerin silinir. Format atmak istemeyen arkadaşlar için şöyle geri gelelim. Tabi telefonun telefona, telefondan telefona Android sürümüne bağlı olarak ayarlar seçeneği değişmektedir arkadaşlar. Şu an elimizdeki telefon J2. Nasıl yapacağız bunu? Bunu ayarlardan kilit ekran kısmına geliyoruz. Kilit ekran kısmından diğer güvenlik ayarlarına giriyoruz. Buradan aşağı iniyoruz. Kimlik bilgilerini sil seçeneği var arkadaşlar. Kimlik bilgilerini sil de tıklıyoruz. Tam silinsin diyoruz. Kimlik bilgileri silinin diyor. Şimdi geri gelelim. Düzeldi mi bakalım. Kilit ekranı güvenlik. Desen şifresi. Şifremizi girelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbiri seçiyoruz. Ekran kilidi hiçbir olarak ayarlanmış oldu. Telefonu kapatıp açalım. Düzeldi mi düzelmedi mi? Gördüğünüz gibi işlem bu kadar basit arkadaşlar. Arkadaşlar, dediğim gibi telefonunuzdaki yüklü olan Android sürümüne bağlı olarak ayarlar seçeneği değişmekte. Şu an Android sürümü 5.1.1, şu an bu telefonda J2'de bulunan Android sürümü 5.1.1. Tabii farklı Android sürümleri ayarları farklı yerde olabiliyor. Bunu göz önünde bulundurun arkadaşlar.